Öcalan, Öcalan,
Öcalan, Öcalan, Öcalan, Öcalan, Öcalan, Öcalan,
Öcalan,
Öcalan, Öcalan,
Öcalan,
Öcalan.
Ey apo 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 apê me Kurdan, serok û rêber bijî Öcalan. Apo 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 apê me Kurdan, serok û rêber Sayın Öcalan, Brez Öcalan, Sayın Öcalan, Brez Öcalan, Sayın Öcalan.
Sayın Öcalan demek suç olmaktan çıktı.
Tevra Brez Öcalan.
P K K'nın kendine ait bayrağını elinde taşımak, Öcalan'ın posterini taşımak suç olmaktan çıktı. Hatta eyaletler, demokratik özellikler filan filan, bunların hiçbirisi artık suç değil.
Sürekli Öcalan adına yalan söylüyorlar. Öcalan başkanlık sistemine karşı, Öcalan AK Parti ile koalisyona karşı, Öcalan şöyle diyor böyle diyor. Külliyen bunlarda yalan. Öcalan'ın adını kullanarak sürekli toplumu kandırıyorlar. Öcalan bunları muhtemelen yakalasa sopayla kovalar diye düşünüyorum ben. Her şeyi mahvettiniz diye.
Hey apo apo apo.
Abdullah Öcalan televizyon seyrediyor. Belki bizi seyrediyordur. B D P Abdullah Öcalan'ı içeride tutmak için uğraşıyor. Bakın çok açık söylüyorum. Abdullah Öcalan'ı içeride tutmak için uğraşan B D P'nin bizzat kendisidir.
Tevra.
Bebek katili denilen bu kişi çıktı yirmi bir Mart Nevruz'unda, hani gerçekten kapsayıcı, e, insanları geleceği gösteren ve helalleşme teklifi sunan bir konuşma yaptı.
Öcalan bu süreçte çok sorumluluk bilinciyle hareket ediyor. Bence çözüm sürecinin ilerleyen aşamalarında Öcalan'ın konumunu Türkiye artık tartışmalı. Öcalan'ın konumunu Türkiye artık tartışmalı.
Öcalan'ı da zor duruma düşürdüğünüzü bilmiyor musunuz? Siz kimin sözcülüğünü yapıyorsunuz da Öcalan'ı itibarsız hale getirmek istiyorsunuz?